Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı sadece 5 dakikanızı alacak muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Hem sütlü hem çok hafif, yapımı çok basit, kıvamıyla yiyen herkesi kendine hayran bıraktıracak nefis çikolatalı tavuk göğsü hazırladım. Mutlaka sizler de deneyin. Dediğim gibi malzemeler çok az, yapılışı çok kısa sürede. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. 100 gram tereyağını tenceremizin içerisine alalım. Kısık ateşte tereyağımızı eritelim. Diğer malzemelerimiz 3 yemek kaşığı kadar kakao var ve 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde un kullanıyorum. Kıvamının yumuşak olması için su bardağımı doldurmadım. Kakao o oranı tamamlayacak çünkü. Sade tavuk göğsü yaptığımızda 1 su bardağını dolduruyoruz. Tereyağı eridikten sonra tereyağını yakmadan hemen unumuzu ekliyoruz ve unun kokusu çıkana kadar 3-4 dakika kavuruyoruz. Isınmaya başladıktan sonra ocağın altını kıstım. Kısık ateşte kavurdum. Unun kokusu çıktıktan sonra içerisinde 1 litre sütümüz var. Onu ilave edeceğim. Ardından diğer malzemeleri ekleyerek devam edeceğiz. 1 litre sütümüzü de ekliyoruz. Videonun en başında da gördüğünüz gibi kıvamı sakız gibi uzayan yumuşak kıvamlı bir tavuk göğsü oluyor. Daha kalıp gibi kesilebilir kıvamda istiyorsanız unu 1 su bardağı doldurabilirsiniz. Ben sütlü tatlıları çok taş gibi sevmiyorum. Damak zevkime çok hitap etmiyor. Ama bazısı var da o şekilde seviyor. Daha kalıp gibi kesilebilen lokum kıvamında. 1 su bardağı toz şekerini ve 3 yemek kaşığı kakaoyu da ekledikten sonra hızlıca kısık ateşte çırpıyorum. Kakaonun topaklanmış görüntüsü kalmasın diye. Süt ısınmadan bu işlemi yaparsanız kakao içerisinde hiç topaklanmaz ve sürekli karıştırın, hiç bırakmayın. Gördüğünüz gibi kakao tamamen içerisinde eridi. İçerisine ekleyeceğimiz malzemeler bu kadar. Bundan sonra yüksek ateşte fokur fokur kaynayana kadar tavuk göğsümüzü, muhallebiyi pişiriyoruz. Göz göz olduktan ve iyice kaynadıktan sonra 3 dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Ama güzelce kaynaması gerekiyor.
Ardından kıvamının daha yumuşak olması için blender yapmayı unutmuyoruz. 3 dakika kadar blenderdan çekiyorum muhallebimi. Mikserle de yapabilirsiniz. Mikserle yaparsanız 2-3 dakika daha fazla tutabilirsiniz. İlk etapta kıvamı çok sulu, çok yumuşakmış gibi geliyor. Ancak tepsiye döktükten sonra ve soğuduktan sonra kıvamı tam istediğiniz gibi olacaktır. Dilerseniz kuplara da paylaştırabilirsiniz. Borcamın içerisini yıkadıktan sonra, yani ıslattım, kurulamadan direkt hazırlamış olduğum tavuk göğsünün içerisine döküyorum. Dediğim gibi ben kesilebilir kıvamda yapmak istediğim için tepsiye döktüm. Sizler de içerisindeki muhallebiye uygun bir kalıp kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi tatlı kaselerinin içerisine dökebilirsiniz sunum olarak. Buzdolabına streç film kapatarak kaldırıyorum oda sıcaklığına geldikten sonra. Biraz buharlaşma yapmış sıcak üzerine streç film kapattığım için üzerindeki beyazlıklar su damlacıkları dolaba koyduğumda buhardan kaynaklı oldu. İyice soğuduktan sonra sizler de streç filmi kapatıp buzdolabına bekletebilirsiniz. Yaklaşık 4 saat kadar buzdolabında bekledi. Sonrasında üzerine kakao serpip servis edebilirsiniz. Dolaba kakao serpip koyduğunuzda yine dediğim gibi nemlenecektir ve kakao renk değiştirecektir. O yüzden kakaoyu servis esnasında eklerseniz hiçbir şekilde görüntüde bozukluk olmayacaktır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben yeşil fıstık kullandım. Mevsiminde çilek ya da farklı meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Çok yakışacaktır. Ya da çikolata kırıkları olabilir rendelediğiniz. Dolapta ne kadar çok dinlenirse kıvamı o kadar güzel olacaktır. Dilediğiniz büyüklüklerde porsiyonlayıp tatlınızı servis edebilirsiniz. Yapımı gerçekten çok basit, her evde olabilecek malzemelerle hazırlayabileceğiniz nefis bir sütlü tatlı. Çikolatalı tavuk göğsünü bu şekilde denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Bizim evde genelde çikolatalı, kakaolu lezzetler daha çok sevilir. Tavuk göğsünün bu halinde çok sevdik. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok mutlu olurum. Dilerseniz kayınvalidem ve ben hesabından da Instagram'dan beni takip edebilir. Denemiş olduğunuz tariflerime ait görselleri oradan bana ulaştırabilirsiniz.
Kıvamı yumuşacık, ağızda akıp giden müthiş bir tavuk göğsü oluyor. Mutlaka deneyin, kaydedin, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşın bu tarifi. Yeni videolarda ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.